Şimdi biz tabii bu sezon başı iyi bir oluşumla, Harun Demir Başkanımızın oluşumuyla yeni bir oluşum içine girdik. Tabii bu daha resmileşmedi ama biz bunun adına oluşum diyoruz. Birinci maddemiz bu işte şeffaflık. Zaten Harun Başkan'ın en büyük istediği şey şeffaflık. Taraftarımız da bilecek, yönetim de bilecek, kamuoyu da bilecek yaşananları. Güzel bir oluşumla başladık. İyi bir yönetim kurulu oluşturduk. Takımın ismini değiştirmekle ilk plandaki adımımızı atmıştık biliyorsunuz.
Zonguldak Spor Ağrı Spor maçı öncesinde Metin Kudu'nun Kanal Z'de moderatörlüğünü yaptığı 90 dakika özel canlı yayını Karaelmas Kemal Köksal Stadyumu'ndan gerçekleşti. Programa Zonguldak Spor basın sözcüsü Şükrü Öztürk, tribün lideri Miraç Balcı ve tribün lideri Taner Arslan Türk eşlik etti.
Eğer olursa bu hafta Ağrı maçına Zonguldak Spor ismiyle çıkacağız. Eğer olmazsa önümüzdeki haftaya kalacak. Biliyorsunuz onlar bizim elimizde olan şeyler, yasal prosedürler var, bir süreç var. Ama müthiş bir yoğun çaba harcıyoruz. Adil abi de bugün o işlerle ilgili koşturdu. Son aşamaya gelindi. İlk planda bu tür bir <clears throat> yapıyı değiştirelim dedik. Yani Zonguldak Kömürspor'un kaybolan itibarını yeniden canlandırmak için spor kamuoyunda. Sonradan işte hocamızla anlaştık, takım oluşumuna gidildi. Sonradan isim oyuncular alındı. Eski kaptanımız Gürkan kaldı, Mehmet Alaaddinoğlu kaldı. Mehmet Alaaddinoğlu'nu getirdik. İşte kalecimiz yeni, takımın birçok oyuncusu yeni. Geçen seneden Mümin kaldı biliyorsunuz, Mevlüt kaldı. Ama iyi bir kadromuz var. İyi bir futbol yapımız var. Can Güven Hoca'nın da oynattığı bir sistem var. O sistemi de çocuklar iyi uyguluyorlar.
22 Eylül Pazar günü saha ve seyircisi önünde oynanacak Ağrı 1970 maçı öncesi Öztürk, Balcı ve Arslan Türk takıma sahip çıkılması çağrısında bulundular. Zonguldakları maça davet ettiler.
Zonguldak spor sevgisi bu şehirde daha bir önde gidecek diye düşünüyorum. İnşallah bunu da yakalayacağız.
İnşallah.
İşte kamp malzemeleri olsun, formaları olsun.
Onları da getireceğiz.
Hani şimdi herkesin de sorduğu bu, biliyor musun?
Onları,
çok beğendiler. Bu sene çok beğendiler formalarımız olsun, işte şeyler olsun.
Şimdi onu da açıklığa getireyim.
Ciddi bir hem katkı olacağını düşünüyorum.
Evet.
Böyle yani Adidas'ta anlaşılmış.
Şimdi biliyorsunuz tabii.
Yani Güzel formalar, güzel şeyler var.
Çubuklu formaya rağbet çok fazlaydı. Şimdi bu hafta bir 250 tane falan getirtip hemen satışa başlayacağız. O sayı artacak. Tabii kamp malzemeleri, antrenman malzemeleri bunlar ilerleyen zamanda olabilecek şeyler. Çünkü bu markayı söylemekte belki abes olur. Çok pahalı ve kaliteli bir malzeme. Yani bunlar talep olduğu takdirde biz talep toplayıp bunlardan getirtebiliriz.
Şükrü abi olsun, Miraç olsun güzel özetlediler. Yani yığılma olmasın. Şimdi kapı önünde bir yığılma oluyor. İşte maça 15 dakika içeri giriyoruz. İşte takımla taraftar ayrı bir boyutta oluyor. O ara maça başlıyorsun 5 dakika 10 dakika falan derken tam konsantre olamıyoruz. Yani bir de buraya gelen arkadaşlar, abiler hani illa kapılarda bize muhafaza beklemesinler yani. Gel al biletini içeri gir. İçeride ol. Biz zaten bu hafta yığılma olacak burada. Biz onlarla yakalız. Zaten bir karar aldık. En az bizim yarım saat 45 dakika erken gelmemiz lazım.
Taner, mesela sizin bu yığılmalar olma, siz tribün liderlerisiniz. Tabii ki tribünde olacaksınız. Belki çok dolacak buralar. Miraç burada olacak, sen orada olacaksın veya sen orada olacaksın, Miraç burada olacak.
Evet.
Yani böyle işte dışarıda kalan taraftarları da almak için böyle yönlendirdiğiniz arkadaşlarınız var mı?
Sıkıntı yaşıyoruz.
Yani
Var, var, var.
Mesela şimdi
o yönde de
Var Metin Hocam, var.
mesela şu oluyor mesela.
he.
Şimdi maça giriyoruz, maça 10 dakika var. Mesela bir telefon giriyor, işte kapıda 5 kişi kalmış. Şimdi tribün mü yapacaksın? 5 kişiye bakıyorsun, bir geçmiş tribün hayatın var onlarla beraber. Mesela örnek verdim, ilçeden geliyor çocuk, yolda lastiği patladı. Son 3 dakika kalıyor, arıyor, mecbur tribünü bırakıyorsun. İniyorsun, güvenliğe yalvarıyorsun.
Peki adam yönlendirseniz, yani arkadaş, adam derken arkadaş
Var abi, var Metin Hocam.
Elimizden geldiği kadar işte bir şeyler yapmaya
Metin abi işte
yani size
çalışıyoruz.
biraz
Yükü kendimizi azaltmaya çalışıyoruz ya.
yardımcı olmak için.
sezon başı ya, biraz da şimdi güvenlikçi arkadaşlarda değişenler var.
Tabii ki, tabii ki.
Daha önce işte sezonlarda bizi belki tanımıyor. Hani biraz bizi tanıyanlar biraz daha böyle esnek oluyor bize burada hani görevliler. Şimdi yeni yeni zaten içeride ikinci maçımız olacak. Kupa maçını saymıyorum. Anlıyorum, biliyorum yani bu sene bakıyorum emniyetimiz sağ olsun, emniyet amirlerimiz, müdürlerimiz, çalışan emniyetteki kardeşlerimiz diyeyim.
Evet, destek oluyorlar onlar da bize sağ olsun.
Hepsi bize sağ olsun iyi yaklaşımdalar. Onlarla da problem yaşamayacağız. Niye yaşayalım ki? Onlar bizim her şeyimiz. Vatanın, milletin bekçileri, görevlileridir. Allah onlardan razı olsun. Bu sene Şükrü abim zaten sezon öncesinde de aynı konuşmuştuk Şükrü abi. Sağ olsun konuşmuş, görüşmüş.
Sabahki toplantılarda, eşgüdüm toplantılarında sizlerden açılış saatleri belli oluyor. Genelde maçtan bir saat evvel. Bu hafta ben özellikle rica edip 1,5 saat evvel açtıracağım.
Çok iyi olur abi.
Yani 1,5 saat evvel açtıracağım. Toplantıda bunun kararını alıyoruz. Yani erken gelsinler. Mesela ben buradan teşekkür ediyorum. Geçen hafta hocamız buranın ambiyansını yeni yeni yaşıyor. Yani biz bir camia takımıyız. Bir şehir takımıyız. Türkiye liglerinde ismimiz var yani.
İsmimiz olan bir takım, evet doğru.
Yani zamanında seyirci rekorları kırmış bir